Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sevgili konuğum oyuncu ve şarkıcı Denise TURKAN karşımda. Denizciğim merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Ne var ne yok, nasılsın? <laughs> Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
İyiyim, sen nasılsın?
Denizciğim, benim aslında şöyle söyleyebilirim sana, merak ettiğim konular var.
Hı hı.
Seninle ilgili, burada yaptıklarınla ilgili. Seni tabii ki ben e, uzun zamandır Olacak O Kadar'dan tanıyorum. Olacak O Kadar'dan tanıdığım için seninle röportaj yapmanın biraz heyecanı içerisindeyim aynı zamanda.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Biraz terliyorum, fark etmişsindir. E, şimdi o yüzden aslında merak ettiğim, sormak istediğim sorular var. Direkt spontane gideceğimiz basit bir ikili konuşma şeklinde olacak.
Hı hı. Harika, harika.
Değil mi?
Aha.
O zaman e, sana şöyle sormak istiyorum. Olacak O Kadar'dan tanıyoruz malum olarak. Olacak O Kadar'dan buraya kadar. Geldiğin zamanı ve de seni Amerika'ya iten, bu Amerika'ya iten zamanı, bu süreci bana biraz anlatabilir misin?
Hı hı. Yani şöyle söyleyeyim, ben <clears throat> on yıldır Amerika'da yaşıyorum, New York'ta yaşıyorum.
Evet.
Ee, iki bin iki ile iki bin altı yılları arasında Levent Kırca Oya Başar'la çalıştım. Olacak O Kadar T V'de rol aldım, ee, yaklaşık dört sezon boyunca. iki bin altıda, e, İstanbullu olanlar bilirler, Cahide isimli bir gece kulübünde showgirl olarak çalışmaya başladım.
Evet.
Yani sahnelere de adım atmış oldum o vesileyle.
Evet.
E, fakat iki bin on birde ani bir kararla ben başka bir yerde yaşamalıyım diye bir şey doğdu içime ama, e, o tarihe kadar dünyanın herhangi bir yerine açılmamıştım. Sadece kısa geziler halinde Avrupa'da birkaç yere gitmiştim.
Hı hı. Evet. Evet.
E, bu aslında benim aldığım, e, çok şey bir karardı. Hani böyle, hmm,
Fevri bir karar mı oldu bu yoksa?
yok yok, o, o fevrilik anlamında mı? Ya marjinal bir karardı aslında.
Anladım. Hı hı.
Çünkü hiç aklımda o yaşıma kadar planımda yurt dışında yaşamak yoktu. Ve dedim ki olabildiği kadar uzak bir yer olsun.
Evet. Hı hı.
İşte oyunculuğumu da orada yapabileyim.
Evet.
Neresi olabilir? İşte New York ya da Los Angeles dedim.
Tabii ki. Zaten günümüzde birçok oyuncular genellikle Los Angeles'ta New York'u tercih ediyor.
New York'a geliyor, evet.
Sen de tabii ki ilk tercih olarak New York'un şarşasından, güzelliğinden.
Aslında şöyle gelişti o. Ben, e, araba kullanmayı bilmediğim için ve New York biraz daha İstanbul'a benzediği için, bir tık daha kolay olduğu için New York'u seçtim.
Evet. Hı hı. Anlıyorum.
Çünkü Los Angeles'ta araba kullanmak zorundayım. Her yer birbirine çok uzak. İşte toplu taşıma yok falan diye New York'u seçtim.
Hı hı.
Ve on yıldır da New York'ta yaşıyorum.
İyi ki de seçmişsin. Ee, o zaman sen buraya geldin. Tamam, Olacak O Kadar da oynadın, buraya kadar geldiğin bir sürecin oldu. Bu sürece de zaten birçok kişi şu an internetten ulaşabiliyor.
Hı hı.
İstediklerinde senin bilgilere rahatlıkla ulaşabildiklerinin farkındayım.
Hı hı.
Ben de keza öyle yaptım.
Hı hı.
Ama sana şunları sormak istiyorum. Buraya geldiğinde beklentini alabildin mi? Yani daha doğrusu aslına bakarsanız arkadaşlar, kendileri Hollywood'da birkaç filmde oynamış. O yüzden Bunu bana kısaca bahsetsen, işte buradaki farklar, Türkiye'deki farklar, bunlar tam olarak ne? Hani biraz da seyircilerimiz duysun.
Ha ha. Duysun ve mesela hani mutlak e, oyuncu ya da oyuncu adayları da izliyorlardır. Onlara da bir rehber e, olmuş olur belki bu program.
Evet. Evet.
Ben ilk geldiğimde New York'a bir vesileyle bir radyoda çalışmaya başladım.
Hı hı.
İngilizcem yoktu çok fazla. Dil okuluna gitmek üzere gelmiştim buraya.
Evet.
Bir Türk radyosunda program yap- yapmaya başladım. O radyo sayesinde New York'ta birkaç insan tanıdım ve e, Türk tiyatrosu yapmaya başladım önce.
Hı hı. Hı hı.
Burada Yedi Kocalı Hürmüz, Çalıkuşu gibi oyunlar yaptık biz Türkçe.
Aa, evet.
Ee, ve aynı zamanda şarkıcılık e, kimliğimde olduğundan dolayı ufak ufak Türk gecelerinde falan sahne almaya başladım.
Hı hı.
Doğal olarak tanındım.
Hı hı.
Biraz İngilizcemi ilerlettikten sonra e, burada auditionlara katılmaya başladım.
Hı hı.
Yani o, her audition'a gidiyordum ben. Rol fark etmiyordu.
Hı hı.
Büyük, küçük, e, sözlü, replikli, repliksiz gidiyordum.
Evet.
E, ilk olarak tabii ki İngilizcem de çok iyi olmadığı için repliksiz rollerle başladım.
Evet.
Zaman içinde bu büyüdü, gelişti.
Hı hı. Hı hı.
İşte daha büyük auditionlara kendimi hazır hissettim.
Hı hı.
İşte demin de senin söylediğin gibi mesela bir Hollywood filmi, filmi çekildi. Orada bir karakter arıyorlardı.
Evet. Evet.
Ben hiç ummadan o audition tape video gönderdim.
Evet.
Çünkü film Los Angeles'ta çekilecekti.
Evet.
Aa, bana e, senin filmde çalışmak istiyoruz diye e-mail gönderdiler.
Evet.
Çok mutlu olmuştum. Aksanlı birisini istiyorlardı zaten.
Hı hı. Süper.
Orada yani İngilizcemin aksanlı olması da biraz işime yaradı.
Hı hı. Evet.
Yani açıkçası hep böyle şans, adım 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 o şekilde.
Hı hı. Aslında ben bunlara şans demiyorum. Çünkü bir insan bir şeye uğraşırsa bunun e, peşi sırasının geleceğini düşünüyorum. Ardı ardına geliyor.
Tabii ki.
Sen nitekim New York'ta yaşama kararı aldın. Buraya taşındın.
Hı hı.
Sonrasında Los Angeles'a ya da ne bileyim Hollywood'a varana kadar bir hikayen oluştu burada.
Evet.
Broadway'de de yer aldığından e, biliyorum. Bu bununla ilgili de biraz bahseder misin?
Hı hı.
Yani o hikaye nasıl gelişti? Aynı zamanda şöyle söyleyeyim arkadaşlar, Hollywood'da ya da Amerika'daysanız audition denilen seçmeler aslında ünlü de olsanız maalesef ki o audition'a girmek zorundasınız.
Mutlaka başrollerde herkes tabii ki, tabii ki.
Doğru değil mi? O yüzden hani senin de yani bir torpilin olmadığını ve burada sonuçta bir göçmen hayatı yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani bir tanıdığın olmadığın olmadan bu noktalara kadar geldin. İşte bu Broadway süreci nasıl işledi? Bu Hollywood süreci tam olarak nasıl işledi? Bu auditionlardan da ekstra bahseder misin bize?
Ben antiparantez şunu belirtmek istiyorum. Bir trans kadınım ve trans kadın olarak e, Türkiye'de çok fazla trans kadın oyuncu yok.
Evet. Evet.
Orada belki e, şansım bir tık daha yüksekti. Ancak e, çok fazla proje olmadığı için hep böyle beklemekle geçiyordu.
Hı hı.
Ya da Türkiye'de işte sana şey diyorlardı.
Evet.
Aa, gel işte sokakta otostop çeken bir tane trans kadın rolü var.
Aynen.
Ben öyle rollerde oynamak istemedim. Eğer hani oyuncuysam beni zorlayacak roller her zaman benim ilgimi çekti.
Hı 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 hı. Muhakkak.
Buraya geldikten sonra o ayrım yoktu. Fakat Türkiye'de üç tane varsa trans oyuncu, burada yüz tane vardı.
Evet.
Yani rakiplerim daha fazlaydı burada.
Hı hı.
Ama buranın da bir güzelliği de şuydu.
Evet.
Trans kadınsın diye sadece seni trans kadın rollerinde oynatmıyorlar.
Evet. Evet.
Yani biyolojik kadın rollerinde de oynayabiliyorsun, çağırıyorlar ki nitekim bazı çalışmalarımda Broadway'den bahsettim.
Hı hı. Evet.
Mesela Broadway'deki rolüm benim yani biyolojik bir kadın rolüydü ve e, her ne kadar fazla konuşması falan olmadıysa da bir müzikaldi, şarkı söylüyordum falan filan.
Evet. Hı hı. Hı hı. Peki aynı zamanda e, biyolojik olarak yanılmıyorsam tabii ki, eğer yanılıyorsam beni düzelt.
Hı hı.
Hollywood'da Lyle Cash'in yönetmenliğini yaptığı Dead and the Bowling filminde yer aldın.
Evet, Dead and Bowling. Aha.
E, bu filmden biraz bahsetsene. Orada tam olarak karakterin neydi? E, o film tam olarak neyin üzerineydi? Neyi anlatıyor bize film?
O filmin şöyle bir ilginçliği var aslında. Ee, maalesef pandemiye geldiği için filmin hala premieri gerçekleşemedi.
Evet.
Galası, premieri hiçbir şekilde gerçekleşemedi.
Evet.
Film çekildi, montajlandı, bitti ve bekliyor. Pandeminin bitmesini bekliyor.
Hmm. Evet.
Filmde e, heteroseksüel diyeceğim, biyolojik kadın ve erkek oyuncuların yanı sıra kırk tane de e, transseksüel kadın ve erkek çalışıyordu.
Evet.
Gerek kamera arkası gerek kamera önü.
Hı hı. Evet.
Ve iki başrol iki karakterin dışında hepimiz de biyolojik kadın ve erkek rollerini oynuyorduk.
Evet.
Ben de e, lezbiyen bir kadını canlandırıyordum. İki çocuklu Arnie isminde. E, konu e, elli yaşın üstündeki lezbiyen kadınlardan oluşan bir bowling takımını anlatıyordu.
Anlıyorum. Yani aslına bakarsanız ben çok gururluyum çünkü Türk bir birey olarak buraya kadar gelip burada hayatını e, devam ettiren bir kişi olduğundan dolayı adımızı Türkiye'yi çok güzel duyurduğunun kanaatindeyim açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Nitekim seni Instagram'dan da takip ediyorum. E, yazışmalarında aynı zamanda e, haberlerini ne derler gazetelerden de alıyorum, magazin gazetelerinden de alıyorum.
Hı hı.
Hatta şöyle de söyleyebilirim. Yarın Dünya e, Kadınlar Günümüz. Öncelikle aslına bakarsan çok özür dilerim. Benim hatam.
Teşekkür ederim.
Ee, yarın gerçi bu videoyu yayınlamaya çalışacağım. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun efendim.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Teş-
O zaman size şunu sormak istiyorum Deniz Hanım. Buraya geldiniz. Bu zorlukları yaşadınız. Bu zorlukları burada muhakkak herkes yaşayacaktır. Bu malum. Dediğiniz gibi tanıdığınız yok vesaire vesaire. Sizler e, burada aslına bakarsanız devamlı olarak oyunculuk mu yapıyorsunuz? Yani maddi anlamda ben çok özür dilerim, bunu sormak istiyorum size.
Hı hı.
Çünkü gerçekten kamera karşısında izleyen insanlar bunu merak ediyordur diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Sizi maddi anlamda Amerika'da e, ayakta tutan ne? Yani hayatınız burada nasıl gidiyor?
Çok doğru bir noktaya değindin aslında. Ee, az önce dediğim gibi yani dışarıda rakipleriniz o kadar çok fazla ki dünyanın her yerinden birileri buraya bu hayallerle gelmiş ve e, oyuncu ya da bir sahne insanı olarak ayakta durmanız çok zor.
Evet. Hı hı. Evet.
E, çünkü New York pahalı bir şehir.
Muhakkak.
Ee, yani kiralar çok pahalı, yeme içme çok pahalı gibi şeyler.
Evet.
Ee, ben Biraz da yapısal olarak yerimde oturmayı seven bir insan değilim.
Hı hı.
Dedim ki benim mutlak bir bileziğim olmalı. Bir, bir başka bir iş daha yapmalıyım.
Hı hı.
Hayatımı o şekilde de kazanmalıyım. Ama tabii tiyatro, sinema, sahne işleri olursa da onlara da bir şekilde devam etmeliyim.
Evet.
Ve ben burada güzellik uzmanlığı okudum.
Hı hı. Oh, evet.
Ayrıca öyle bir karar verdim. Çünkü yıllardır sahnede bir şeyler yapan insan olarak makyajı ve saçı biliyordum.
Hı hı. Evet.
Ee, ve makyaj ve saç üstüne eğitim aldım. Şimdi de öğretmenlik yapıyorum bir okulda.
O çok güzel.
Hı hı, öğretmenlik yapıyorum.
New York'ta nerede tam olarak?
Evet. New York'ta Empire State Building'de. Hı hı.
Aa, çok güzel.
Saç ve makyaj öğretiyorum. Öğrencilerim var orada.
Hı hı, süper.
Ee, son iki, iki buçuk yıldır da bu şekilde devam ediyor. Ama aynı zamanda oyunculuğu ve sahneyi de bırakmadım.
Evet.
O benim asıl işim.
Muhakkak. O senin asıl işin ama maddiyatı da bir şekilde geliri elde etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Gerekiyor.
Tabii ki.
Yan iş muhakkak bulunmak zorunda.
Hı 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 hı.
Bunu da size anlay- anlıyorum zaten. Ee, hı hı.
Burada zaten şöyle bütün oyuncular, yani sadece trans kadınım diye ben çoğu mesela barlarda, restoranlarda garsonluk, barmenlik yaparak ve boş vakitlerinde, yani boş vakitlerinde derken fırsat bulduklarında gidip tiyatrolarda, sinemalarda rol alarak bütün oyuncular hayatlarını böyle sürüyor.
Muhakkak. Hı hı. Evet. Hı hı.
Eğer çok top bir isim değilsen, bir filmden atıyorum milyon dolar almıyorsan bu şekilde yaşamak zorundasın.
Hı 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 hı. Evet. Muhakkak ama sonuçta azim ve istek üzerine gittiğiniz takdirde her işi de başarabiliyorsunuz burada arkadaşlar.
Hı hı.
Onu değinerek konuyu direkt farklı bir noktaya getirmek istiyorum. Ee, aslına bakarsanız yani size şunu söyledik arkadaşlar. Buraya kadar gelen süreçten de bahsettik.
Hı hı.
Türkiye'ye dönme kararınız var mı? Bunu sorayım. Yani sonuçta arada bir fark vardır. Türk, e, Türk kanını taşıyorsunuz ve o özlem, o kültür var.
Tabii ki.
Yani uzun zamandan sonra Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musunuz? Aklınızda böyle bir şey var mı? Ya da hı hı.
Kesinlikle var. Ben yani ben hayatımı Türkiye'de devam etmek istiyorum. Türkiye'de tamamlamak istiyorum.
Hı hı.
Yani on yıllık bir New York macerası benim için yeter diye düşünüyorum.
Evet.
Bir iki üç iki üç yıl içinde e, planlarımı ona göre yapıyorum zaten.
Evet.
E, New York sayfasını tamamen kapatmasam. Çünkü ben burada vatandaş da oldum aynı zamanda.
Evet.
Amerikan vatandaşı da oldum.
Evet.
Yani hem Türkiye'de hem Amerika'da değişik dönemlerde yaşayabileceğimi düşünüyorum.
Hı hı. Yani aslına bakarsan ben şunu çok inanıyorum. E, malum koronadan dolayı artık e, hangi tarihiyle atıldı bilmiyorum ama çıkacak olan festivaldeki filminiz.
Hı hı.
Bu filmden sonra gayet güzel teklifler alacağınızı düşünüyorum. Sonuçta nitekim de tamamen Türkiye'de taşınma kararı alsanız da ileride hayatınızı da burada artık o kadar, değil mi?
Hı hı. Tabii ki, kesinlikle.
Yani burada bir kök oluşturdunuz.
Tabii ki.
O kökü de devam etmeniz gerekiyor. Burada da hayatınıza devam etmeniz lazım. Yani Türkiye ve de Amerika arasında gidip geleceksiniz anladığım kadarıyla.
Gidip geleceğim, evet. İki tarafta benim, ya ben iki tarafı da memleketim olarak düşünüyorum.
Evet. Evet.
Amerikan Turkish Transgender Actress olarak kendimi e, tanımlıyorum.
Evet. Hı hı.
O yüzden iki tarafta benim için şey.
Hı hı.
Ancak şunu belirtmek istiyorum Onurcuğum.
Hı hı. Evet.
E, New York'ta yaşamak çok güzel ama bir o kadar da zor.
Evet.
Türkiye'den buraya geldiğimde standartlarım tamamen düştü.
Muhakkak.
Yani inanabiliyor musun?
Hı hı hı.
Sırtımda çuvalla çamaşıra gittim falan.
Evet.
Hala da, ya hala gitmiyorum. Şu anki imkanlarım biraz daha iyi ama yani bir altı yedi yıl o şekilde yaşadım.
Evet.
sekiz yıl o şekilde yaşadım.
Çok özür dilerim yine. Yani insanlar buraya gelince işte fark etmez. Hangi statüyle gelirseniz gelin arkadaşlar ya da ne yaptığınız değişmeksizin.
Hı hı.
Burada göçmensiniz ve hayatınızı sıfır bir şekilde başlıyorsunuz. Maalesef hayat çok zor. Kabul ediyorum.
Çok zor.
Yani bu Türkiye'de de olsanız şu anki koşullarda da zor. Amerika'ya gelseniz ya da dünyanın neresine giderseniz gidin değişmeyecek. Sizi arkadaşlar kameranın önünden sesleniyoruz. Sizinle arkadaşlar röportajlar yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ama algılarında insanların şunun da oluşmasını istemiyorum aynı zamanda. Aa, Amerika'ya gitti. Amerika'da çok güzel hayatlar sürüyor. Amerika'da çok güzel hayatlar var ya da para basıyor denildiğinde ben biraz aslında bakarsanız irite oluyorum.
Kesinlikle haklısın o konuda.
Yani e, hayatlarımız burada kolay değil arkadaşlar. Eğer gelecek arkadaşlarınız varsa gördüğünüz gibi karşımda bir Hollywood aktrisi, Hollywood Turkish, olur mu canım?
<chuckles> Öyle deme, utanıyorum ben.
Hollywood Turkish aktristi karşımda bulunmakta. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sorularınız varsa sorularınızı bana aşağıdan iletebilirsiniz. Aynı zamanda Denizciğim.
Bana da bana da ula- ulaşıp e, sorularınızı belirtebilirsiniz. Instagram'da e, şarkı söylediğim zamanlarda sahne adım Havalı Deniz diye bulabilirsiniz beni.
Evet.
Ya da ya en kolay ula- il- iletişim oradan kurulabiliyor zannediyorum.
Evet. Anlıyorum.
Ben de gönül rahatlığıyla ve tüm samimiyetimle e, bütün sorularınızı cevaplandırırım.
Hı hı. Ben zaten aşağıya linki bırakacağım arkadaşlar.
Hı hı.
Oradan o link üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Denizciğim çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Beni kabul ettiğin için e, çok teşekkürler.
<chuckles> Estağfurullah.
Çok sağ ol.
Yani kısacık zamanda çok şeyler anlatmak mümkün değil elbette.
Evet. Muhakkak.
Biz çok çok böyle bir özetini geçiyor gibiyiz ama inşallah bir faydamız olmuştur.
Evet. Muhakkak.
Ee, inşallah insanların kafasına bir ışık uyanmıştır.
Evet. Yani çok küçük şeyler de olsa ben aslına bakarsan istenilen şeyleri değindiğime inanıyorum. O yüzden zaten sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen çekinmeden sorabilirsiniz.
Harika.
Instagram üzerinden sesli şekilde sizlere mesaj iletip ulaşmaya çalışıyorum. Vakit sizlere ayırmaya çalışıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Amerika'dan saygılar, sevgiler.
Hoşça kalın.